Neriman'ı gönderin. Qurban Qurbanov, hocam yanlış yaptın. Herkes sosyal medyada tanımadığım insanlar. Bakıyorum hocaya neler söylüyorlar ya. Karabağ denilince Avrupa'da akla ne geliyordu? Kahraman askerlerimiz, şehitlerimiz değil mi? Azerbaycan'ın mücadelesi. Ama bu sene dedi ki bak biz buradayız artık. 7 puanda. Ya kusura bakmayın ya. Çok üzüldüm. Hocanın bu kadar eleştirilmesi, Karabağ takımının bu kadar eleştirilmesi. Hocadaki üzüntü ne sizde var, ne bende var, ne Azer'de var, ne rejideki arkadaşlarımda var. Hocadaki üzüntü kimsede yoktur. Futbolcularımızdaki üzüntü kimsede yoktur. Yazık değil mi ya? 7 puanımız var. 3 puan.
Və bu dəqiqə 24-lükdəyik hazırda.
Eintracht Frankfurt'u yendik, kaç puanımız olacak? 10. E şimdi bu adam ne yapacak ondan sonra 10 puanı toplayınca? Ne diyeceksiniz mesela? Ne diyeceğiz?
Heykəl qoyalım deyə.
Ne diyeceğiz mesela? 24'e çıkmış, 24 takım arasında kalmış. Sen diyorsun ki yok Neriman'dır, yok Qurban Qurbanov böyle mi oynatır? Hesap soruyorsunuz hocaya. Azerbaycan'da 11 milyon teknik direktör, Türkiye'de 86 milyon teknik direktör. İki kardeş ülke toplam 97 milyon teknik direktör. Ama bu adam teknik direktör değil. Sen spiker değilsin, ben spiker değilim. Herkes teknik direktör, yönetmenimiz yönetmen değil. Herkes herkesten daha iyi biliyor abi. Dünyadaki çoğu insanda yoktur. Bu bizde var bu hastalık, biliyor musun? Bizde var bu, Türkiye'de var. Bak Azerbaycan'da bunu gördüm, şaşırdım. Üzüntüsüne bak ya. Yazık değil mi abi bu adama ya? Ya yüzünden mücadele akıyor ya.